Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brookhaven'dayız. Yeni güncelleme var arkadaşlar. Zırhlı arabalar ve silahlar. Onun haricinde Roblox avatarını değiştiren YouTuber'ların kıyafet kodlarını vereceğim arkadaşlar. Dilerseniz önce zırhlı arabamıza bir binelim. Evet, zırhlı arabaya bindik. Buradan silahları seçiyoruz arkadaşlar. Hemen silahları da seçeyim. Bir bankanın yanına doğru gidelim. Evet. Vallahi zırhlı arabayla bankayı soymaya geldik. Evet, bakıyoruz. Silahlar nerede silahlar? Evet arkadaşlar, silahlara bakıyoruz önce. Burada bize bir C4 lazım olur. Evet. Hemen bir kasayı patlatalım. Değişik başka bir şey var mı? Ben de merak ediyorum. Evet, kart elimizde mi? Abicim kartı almamışız, kartı. Biz bombayı bıraktık. Kartı almayı unuttuk. Evet, kartı alalım. Abicim bir bombayı bir bırak bombayı. Evet, kartımızı bir alalım. Evet arkadaşlar. Vallahi ekip geliyor. Bomba lazım. Hemen C4'ümüzü alıyoruz. Evet, uzak. Vallahi üstünde patladı. Bak bak bak, koca çantayı aldı, kaçırıyor. Nasıl kaçırıyor? Haydi gidelim gidelim. Evet, burayı tekrar açıyoruz. Bu kartla işimiz bitti. Evet arkadaşlar, bir de silahlar var. Silahlara da güncelleme. Ne oldu ya? Enteresan enteresan bir şeyler oldu. Susturucu taktık herhalde arkadaşlar. Diğer silahlarda da bakıyorum, diğer silahlarda şu ayar dişinin olduğu yere geliyoruz arkadaşlar. Oo, süper süper. Ya sonunda var ya, iyi bir güncelleme geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi bankadayız. Dilerseniz önce bankada hangi YouTuber'ları yapacağız onlara bakalım. Hazal'ı yapacağız. Kıyafetlerini değiştirmiş. Çok şirin olmuş. Gizem'in kıyafet kodlarını vereceğim. Kübra Nisa'yı vereceğim arkadaşlar. Beyaz Oyunu vereceğim. Kıyafetlerini değiştirmiş. Eylül'ün bir iki değişiklik yapmış. Onları vereceğim. Pete'yi vereceğim, zaten biliyorsunuz bu benim kızım. Mia bak, Mia yine tırnakları takmış, tırnakları. Evet, geliyoruz. Buse Duygu'yu vereceğim arkadaşlar. Avatarını değiştirmiş. Han Kanal, Han Kral var. Dilerseniz Hazal'dan başlayalım arkadaşlar. Şimdi kıyafetleri, kafası, başka neyi var? Bir de saçı var. Evet arkadaşlar, hemen bakıyoruz. 5 Robux'a çok şirin bir pantolon yapmış. Evet. Şimdi hemen yapmaya başlıyorum. Ama öncesinde Roblox Woman seçmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bakalım Roblox Woman mı seçeceğiz? Evet, Hazal için Roblox Woman seçiyoruz. Evet, ID kodunu yapıştırmaya başlıyoruz. Evet, kıyafetleri geldi. Bunu hemen kapatalım. Kafası da gelsin, kafası. Evet.
Geldi geldi. Bir saniye arkadaşlar. Evet, şimdi son olarak saçları da gelsin. Oldu size Hazal. Evet arkadaşlar. Saçlar da geldi. Bakalım aynısı oldu mu? Hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, aynısı olmuş. Bravo bize. Hemen rengini bir toparlayalım. Ondan sonra başka ne var? Bir de arkadaşlar buna poz veriyoruz buradan. Evet, böylece Hazal'ı yapmış olduk. Evet arkadaşlar, çok da şirin oldu. Haydi gidelim, haydi gidelim. Evet, atla atla atla. Evet arkadaşlar. Şimdi Daycare'e gidelim. Ya da hadi neyse Daycare'e gidelim. Burada da diğer Roblox karakterimizi yapacağız. Şunları bir sileyim ben. Evet, bunları bir kaldıralım. Evet arkadaşlar, bakalım kim var? Hazal'ı yaptık. Gizem var tabii ki, Gizemsiz olmaz. Evet, Gizem için de yine Roblox Woman seçiyoruz arkadaşlar. Evet, Roblox Woman'ı seçtik. Roblox Woman'ı seçtik. Saçları burada, kıyafetleri burada. Kafası burada. ID kodları yavaşça vereceğim arkadaşlar. Önce saçlardan başlayalım. Evet, Hazal'ın Gizem'in saçları böyle de bir komik olmuş. Evet, geliyor. Hemen toparlıyoruz. Merak etme kardeşim. Evet, saçlar geldi. Kıyafetini hemen giydirelim. Evet, kıyafeti de geliyor. Bak kıyafet de geldi. Çok şirin oldu. Bir an gelmiyor zannettim. Evet, şimdi 15 Robux'a da bu anime yüzü almış arkadaşlar. Hemen onu da taktık. Şimdi ne yapıyoruz? Önce cilt rengini ayarlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir de kızlar için güzel bir poz duruşu var. Onu veriyoruz. Bakalım aynısı oldu mu? Hemen bakıyoruz. Neredesin Gizem? Vallahi aynısı oldu. Evet, Gizem'i de hallettik. Sırada Kübra Nisa var. Hoş geldin kardeşim. O saçları bak, saçlar ne kadar güzel. Evet, şimdi devam ediyoruz. Abicim bu araba yanıyor araba. Evet. Ya dur, yittirme dur. Evet arkadaşlar. Abicim bir dur bir dur. Vallahi var ya, kara şimşek gibi nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Evet. Ya şurada dondurmacı vardı. Dondurmacıya gidelim. Kübra Nisa'yı da orada yaparız.
Evet. Bak bak bak. Ya abicim bunlar bırakmıyorlar beni. Evet geldik. Ha saçımızı yaptıralım. Saçımızı hazır gelmişken. Evet saçlarımızı yaptıralım. Evet arkadaşlar. Ha, bu böyleyken çalışmıyor. Şimdi Roblox Woman'ı tekrar seçtik. Roblox Woman'ı seçtik. Kimi yapıyoruz? Kübra Nisa'yı yapıyoruz arkadaşlar. Hemen kıyafet kodlarını da veriyorum. Rahatça alıp kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş veriyorum görebilmeniz için. Evet şimdi Kübra Nisa'nın kıyafetinden başlayalım arkadaşlar. Evet ID kodu veriyorum. Abicim bir durun bir durun. Bana nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor. Düşmana sıkıyorlar sanki. Evet kıyafetler geldi. Saçı da gelsin. Evet saçını da alalım arkadaşlar. Evet saç nerede saç? Saç da geldi. Ya göremiyorum göremiyorum. Evet arkadaşlar Kübra Nisa'nın saçı da geldi. Ne kaldı başka? Kafası. Evet gülümsemesi gelsin arkadaşlar. Kafasının kodunu veriyorum. Evet geldi. Çok şirin oluyor. Onun haricinde ne kaldı arkadaşlar? Eteği kaldı. Yalnızca bu etek gelmiyor. Bunun yerine başka bir etek yapacağız arkadaşlar. Mesela şu olabilir. Bir de buna bakarız. Evet deniyoruz. Bu olmuyor arkadaşlar. Bazı 3 boyutlu kıyafetler olmuyor. Evet şimdi şunu bir deneyelim. İnşallah olur bu. Evet bakıyoruz. Bu da olmadı. Bu da olmadı. Başka şuna bir bakalım. Evet bu kıyafete bir bakalım arkadaşlar. Ya bir tanesi olacak. Evet gel bakalım. Bu da gelmedi. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Peteğin şurada 3 boyutlu eteği vardı. Evet. Bu 3 boyutlu eteğini alacağız. Bunun da rainbow olanı var. Hemen onu alacağız arkadaşlar. Store diyelim. Evet rainbow etek yaparsak bayağı güzel olur. Bazı kıyafetler 3 boyutlu olduğu için yapılmıyor. Evet bu eteğini alıyoruz arkadaşlar. Kübra Nisa'nın eteği tamamlandı. Hemen cilt rengini veriyorum. Ondan sonra bir de güzel bir poz veriyoruz arkadaşlar. Evet bakın poz da geldi. Evet. Valla süper oldu. Evet arkadaşlar Kübra Nisa'yı da yaptık böylece. Şimdi devam ediyoruz. Hadi başka bir yere gidelim. Evet başka bir yere gidiyoruz. Allah dondurmacı var, dondurmacı.
Evet, valla dondurma yiyoruz artık, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi bir diğer Roblox avatarına geçiyoruz. Kübra Nisa oldu. Değil mi? Abi, kapatmışım. Evet arkadaşlar, aynen oldu. Şimdi Beyaz Oyun var. Hemen Beyaz Oyun'un kıyafetleri değişiklik yapmış. Onları bir giydirelim hemen. Başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, Beyaz Oyun bizi yormuyor. Sağ olsun. Şeyleri kolay. Kıyafetleri. Evet, ilk kodunu veriyorum arkadaşlar. Bak dondurmayla kıyafetlerini giydiriyorum. Evet, şimdi bir de kafası gelsin. Kafası gülümsemesi için de zaten. Evet. Kafası da geldi. Bir kıyafeti daha var arkadaşlar. Pantolon alt kıyafeti. Evet, bu da geldi. Vallahi Beyaz Oyun da biraz komik oldu bak. Dur, saçlar olmayınca komik oluyor. Evet, saçlarını hemen kodunu veriyorum arkadaşlar. Buradan rahatça alıp yapıştırabilirsiniz. Evet, bakalım. Beyaz Oyun. Evet arkadaşlar, aynısı oldu. Bir tek bacakları kalın yapmamışım. Onu unuttum. Bir şey olmaz ondan da. Hemen tenini ve duruşunun pozunu verelim arkadaşlar. Evet, poz da verdi bize. Efendim. Efendim dedim. Evet arkadaşlar. Vallahi Beyaz Oyun dondurmayı da aldık. Kaçıyor artık. Evet arkadaşlar. Polis istasyonuna yeni şeyler gelmiş. Ne geldi acaba? Ben de merak ediyorum. Evet, şimdi kimi yapacağız ona bakalım. Eylül Game var arkadaşlar. Bunun içinde yine Roblox Woman'ı seçiyoruz. Evet, Roblox Woman'ı seçtik. Evet, Eylül'ün neleri var bir bakalım. İki tane kafası var, bir tanesi. Bunu yapacağız arkadaşlar. Gözleri mavi çünkü. Çantası var. Ayakkabıları var. Kıyafetleri. Başka. Ya bir sürü şeyi var. Evet, bunları da alıyoruz. Bu da kıyafeti. Saçı. Evet arkadaşlar, şuradan kafasıyla bir başlayalım. Evet, Eylül'ün kafası gelsin. Evet arkadaşlar, bak komik geldi. <laughs> Vallahi güzel geldi. Evet, bir sırt çantası varmış. Hemen onun kodunu da veriyorum arkadaşlar. Evet, sırt çantası da geldi. <laughs> Döne döne yiyor dondurmayı bu da. Vallahi Kübra Nisa'dan kalanı yiyor. Affetmedi, dondurmayı seviyor demek ki. Evet arkadaşlar, bu ayakkabı olmayabilir. Bakıyoruz. Evet, bu olmadı. Buradan başka bir ayakkabı seçelim. Şu pembeleri seçeyim bakalım. Bu olacak mı? Evet, bakıyoruz. Geldi geldi. <laughs> Ayakkabı gelemedi daha ayakkabı. Evet, bakalım.
<clears throat> Pembe. Buradan bir tane bulacağız arkadaşlar. Arıyoruz. Evet, baktık. Bu da olmadı. Ayakkabılar gelmiyor. Neyse bu köşede kalsın. Siz uygun bir ayakkabı bulursunuz. Evet, kıyafete geçtik. Evet, kıyafetleri geldi. Evet, geldi geldi. <laughs> Bak çoraplarıyla birlikte geldi. Evet arkadaşlar. Bu neymiş? Bu Banili 75 Robux'a çanta almış arkadaşlar. Yandan takılan çanta. Kodunu verdim. Evet, onu da aldık. Onun haricinde pembe üst kıyafeti var. Kelebekli. Harika bir şeymiş. Kaç Robux ona da bakarız. Abicim o gelmedi. <laughs> Bu gelmedi, bu beni mahvetti. <laughs> Yapma yapma böyle. Evet arkadaşlar, bu kıyafet olmadı. 55 Robux almış. Forever'dan yapalım. Sonsuza kadar diyor. Evet. Evet, bunun kodunu yapıştırıyoruz. Bakalım olacak mı? Evet arkadaşlar, Forever'da olmadı. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Vallahi şunu takayım bari, ne yapayım. Evet, bu olacak mı bakalım. Yoksa Brookhaven'dan bir şey takacaksınız arkadaşlar. Olmuyor. Evet. En son toparlarız onu. Bu olmadı zaten. Saçları var. Evet, saçlarına bakıyoruz. Evet, saçlar da geldi. Ne kaldı? Abicim ayakkabıyla ayakkabısı kaldı. Bir de kıyafeti kaldı. Dur bakalım bu fırfırlı üst olacak mı? Hemen bunun koduna bakıyorum. Evet, geldik. Haydi ol, ne olur ol. Olmadı. Ya kıyafet beğendiremiyoruz. Olur mu böyle ya? Evet arkadaşlar. Kıyafet beğendiremedik. Hiçbir kıyafeti beğenmiyor. Evet, şuradan bakalım. Bu kod olacak mı? Yoksa Brookhaven'dan pembe bir şey yapacağım üstüne. Evet arkadaşlar, bu da olmadı. Ya yapacak bir şey yok. Burayı kapatıyorum. Hemen Brookhaven'a bakıyoruz. Önce ten rengini ayarlayalım. Sonra da duruşunu ayarlayalım. Evet, Brookhaven'dan bir üst bakacağız arkadaşlar. Pembe böyle güzel. Evet. Vallahi oldu. Çok da güzel oldu. Evet arkadaşlar, bayağı da güzel oldu. Ben beğendim. Dur, duruşumuzu yapmadık mı? Evet, duruşu yapmamışız arkadaşlar. Bir de güzel poz versin. Evet, harika oldu. Evet arkadaşlar, Eylül vallahi çok güzel oldun. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya doğru çıkalım. Ya hava nasıl? Ne zaman karardı hava?
Evet, şuraya doğru bir gidelim. Vallahi hava kararmış, güzel olmuş. Evet, şimdi bir diğer YouTuber'a geçiyoruz arkadaşlar. Petek var. Hemen Petek'in yüzü, kıyafetleri, onun haricinde başka neyi var? Saçları var. Ya 3 tane saç almışız ya. 3 parça. Ayakkabısı, bu da olmayabilir. Kıyafeti var. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca başlıyoruz Petek'ten. Golden Eyes 150 Robux harcamışız ya. Evet arkadaşlar, 150 Robux harcanır mı? Şuradan Woman 1'i seçiyoruz. Evet, buradan bir çıkmam lazım. Evet arkadaşlar. ID kodları vermeye başlıyorum. Önce kafası gelsin. Abicim kafayı göremiyorum ben, göremiyorum. Kafası mıydı? Ha, Golden Eyes yüzüymüş arkadaşlar. Hemen buradan Golden Eyes yüzü seçiyoruz. Bunu da seçebilirsiniz. Onu da bulup seçebilirsiniz. Ben fazla zaman kaybetmeyeceğim. Bura biraz kalabalık. Bu tamam. Üst kıyafeti var. Evet, üst kıyafetini aldık. Gördüğünüz gibi yapıştırıyoruz. Üst kıyafet ne oldu? Evet arkadaşlar. <gasps> Pepetek çok komik oldu. Üst kıyafet de tamam. Bakın bu elbise de gelecek. Bu da geliyor. Evet, elbisesi de geldi. Evet arkadaşlar, elbise de geldi. Onun haricinde başka ne var? Saçları var. Evet, 3 tane saç var arkadaşlar. Üçünü de yerleştireceğiz. Eklentilerle birlikte. Çok masraf etmişiz peteğe. Evet, saçlar geliyor, görüyorsunuz. Bak ön tarafta 2 tane geldi. Evet arkadaşlar. Patlamalı saçları da yaptık. Şimdi ana saçı koyuyoruz. Evet, ana saç da geldi. Bak buradan bağlamış saçını. Evet, şimdi küpeleri var arkadaşlar. Küpe diyorum. Saç tokaları var. Hemen saç tokalarını da taktık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saç tokalarını da taktık. Şimdi devam ediyoruz. Kawaii. Bakalım bu botlar olacak mı? İnşallah olur. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, botlar da gelmedi. Botlar da gelmedi. Onun yerine başka bir şey bulacağız. Evet, şu kıyafete bir bakalım. Kodunu verdim. Evet. Evet, geldi arkadaşlar. Hemen cilt rengini yapıyoruz. Ondan sonra da duru duruşunu yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Peteğin bakalım neyi eksik kaldı. Evet arkadaşlar, peteğin neyi eksik? Şurada bir üst kıyafeti var. Onu unutmuşuz. Evet, onun da kodunu veriyorum. Evet, kodu buradan rahatça alıp yapıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Evet benim. Evet arkadaşlar, şimdi Mia YouTube'a başlıyoruz. Evet, neleri var? Casus gülümsemesi varmış, 30 Robux. Evet, 30 Robux'a alıyoruz. Hemen bunu yapıştırdık. Bak burada ne güzel sevimli çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi kıyafeti var. Kıyafetin de hemen kodunu veriyorum buradan. Kolayca alabilirsiniz. Evet, kıyafetler de geldi. Başka ne var? Ayakkabıları var. Bunlar da 3 boyutlu olduğu için gelmeyebilir. Önemli değil arkadaşlar. Kıyafet tamamlar zaten. Evet, geldik. Başka ne kaldı? Tırnaklar, bunlar da 3 boyutlu gelmiyor arkadaşlar. Ben tekrar bir deneyeceğim. Evet, tırnaklar da gelmedi. Bakalım. Mia bizi zorluyor Mia. Saçlar gelsin. Evet, saçlar geliyor. Evet arkadaşlar, saçlarımız geldi. Vallahi yanındaki kızlar da çok güzel avatarları. Harikasınız. Evet, bu kıyafetine bakalım. Abicim yeni silahları almışlar. Güncelleme yapıyoruz, güncelleme. Kiti kıyafet geldi mi? Evet, şimdi geldi. Biraz geç geldi. Geliyoruz hemen. Bak şey de geldi. Kulaklığı da geldi. Evet arkadaşlar. Hemen buradan bir cilt rengini ayarlıyoruz. Bir de kızlar için şu animasyonu veriyorum. Gördüğünüz gibi duruşu güzelleşiyor. Şimdi Mia YouTube'a bir bakalım. Ne eksiğimiz var? Evet arkadaşlar, bir ayakkabı eksiğimiz var. Bir de tırnaklar eksik. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Buse Duygu. Ya Buse Duygu da ne kadar aksesuar var. Hepsini takmış, hepsini. Bizi uğraştırıyorsun. Evet, geldik. Çantası, gözlükleri, bir de kafası var. Hemen kafasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi önce Buse Duygu için tekrar Roblox Woman'ı seçiyoruz arkadaşlar. Roblox Woman'ı seçtik. Hemen burada abicim yapamıyorum, durun. Kafası geldi, kafası. Seri yapacağım arkadaşlar da beni bekliyorlar. Oyuna gireceğiz. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra hemen MM2'ye gireceğiz. Bir de Rainbow Friends'e gireceğiz. Abicim ne geldi? Ha, saçları gelmiş, saçları. Buse Duygu'nun saçları geldi. Evet, şu kolyesi var arkadaşlar. Çok sevimli, hoş bir kolye. Evet, kolye nerede? Kolye de geldi arkadaşlar. Evet, geldikçe seviniyorum. Kulaklık var. Hemen kulaklığın kodunu veriyorum arkadaşlar. Evet. Kulaklıklar gel artık. Bak kulaklıklar da geldi. Evet, bir adım daha ileri atayım kendimi. Evet arkadaşlar, kulaklıklar da geldi. Çilek küpeleri var. Buse Duygu çilek olmadan olmaz zaten. Evet, bakıyoruz.
Bak Buse Duygu da geliyor. Buse Duygu. Evet arkadaşlar, Buse Duygu'nun Allah bu kıyafet olmayabilir. Buse Duygu yaktın bizi. İnşallah olur. Evet arkadaşlar, kıyafeti tekrar veriyorum. Şuradan bir kıyafet seçeceğim ona. Pembeli bir şey. Allah'tan var burada pembeli bir şey. Evet, altına da şöyle bir şey yaparım. Şimdilik idare etsin. Altı dursun arkadaşlar. Zaten gelmemiş altıda. Evet, şimdi bakıyoruz. Valla bu Buse Duygu da çok şirin oluyor. Evet arkadaşlar. Butterfly klip patlamalar var yine saçının. Saçı patlata patlata bir hal oldunuz. Evet, baktık. Evet arkadaşlar, bu da geldi. Şu önde görmüş olduğunuz patlamalar var. Evet, başka. Forever'ın Barbie çantasını almış. Hemen takalım kolumuza. Görebiliyor musunuz? Bak ben gördüm taktık. Evet. Yine Barbie'nin gözlüğü var arkadaşlar. Bunu da takmış. Evet, gözlükler de geldi. Gördüğünüz gibi gözlükler de geldi. Evet. Vallahi süper oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ne kaldı geriye? Barbie kıyafeti kalmış. İşte ben onu giydirmeyecektim. Kıyafet nerede? Kıyafeti geri çıkartacağım ama önemli değil. Evet, bu kodla da kıyafeti giydiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, kıyafet de giyildi. Bak bak bak, ne kadar da şirin oldu. Nasıl şirin oldu. Hemen cilt rengini yapıyoruz arkadaşlar. Bir de kızlarla ilgili pozu veriyoruz. Dur, pozu verdik mi? Evet, pozunu da vermişiz. Evet arkadaşlar. Bu Buse Duygu var ya, Buse Duygu çok güzel oldu. Çok. Evet, şimdi bakıyoruz. Evet, Buse Duygu oldu mu? Evet arkadaşlar, Buse Duygu'yu yaptık. Hiçbir eksiğimiz yok. Şimdi Han kanaldayız. Han Kanal ne yapmış bir bakalım hemen. Evet, burada saçı burada. Kıyafeti burada. Evet. Bir kıyafet daha var. Parabol almış. Evet, şunları da alıyoruz. Yeşil almaya gerek yok. Evet arkadaşlar, şimdi Han kanalı yapacağız. Men yapalım. Bakalım, Roblox Men seçtik. Evet, geldik. Roblox Boy seçelim arkadaşlar. Evet, Roblox Boy seçtik. Şimdi önce bir saçlarını yerleştirelim. 125 Robux'muş. Evet arkadaşlar, 125 Robux vermiyoruz. Böyle bir şey yapıyoruz. Bak geldi, saçlar geldi. Evet. Şimdi bir de tişört var arkadaşlar. Evet, tişört de gelsin.
Tişörtü giyemedik. Şu gelsin arkadaşlar. Zaten yeşil, o tişört üstünde görünmüyor. Evet bak Han Kanal yanımızda nasıl koşuyor. <laughs> Bir tanesi yapmış bile. Bu da pantolonu. Pantolonunu hemen giydirelim. Han Kanal'ın pantolonu da gelsin. Vallahi geldi. Evet arkadaşlar. Pantolonumuz da geldi. Hoodie var. Hoodie'nin bu boyunluk var arkadaşlar. Göremiyorum, göremiyorum. Evet, bu kodu yazınca hoodie'si de geldi. Evet arkadaşlar. Han Kanal oluyor, oluyor. Az kaldı. Gözlükleri var arkadaşlar. Han Kanal'ın gözlüğünü de bir takalım. Evet, gelsin bakalım gözlük. Evet arkadaşlar, gözlük de geldi. Cilt rengini verelim. Buna da animasyonu süper power'lı bir şey verelim arkadaşlar. Ha, şöyle güçlü güçlü olsun. Baba, güçlü olsun dedik. Duruşa bak, duruşa. Evet, ne eksiğimiz kaldı arkadaşlar? Bunu zaten buna gerek yok. Aşağı yukarı oldu. Sadece sakallarını yapmamışız. Evet arkadaşlar. Sakalına geliyoruz. Han Kanal'ın şöyle sakallı olacak. Evet. Sakala geliyoruz, sakala. Ya sakal neredesin sakal? Evet. Şimdi MM2'ye doğru gideceğiz. Herkes gelebilir. Join'im herkese açık arkadaşlar. Beni followlamanız yeterli. Han Kanal'ın şeyini buldum. Evet arkadaşlar. Han kanalı bulduk. Han kanalı. Evet, bitirdik. Sonunda bitirdik. Bak, çıldırıyor çıldırıyor. Han Kanal çıldırdı. Evet arkadaşlar. Kodlar tamam. Tamam. Önce MM2, sonra Rainbow Friends. Evet arkadaşlar. Han Kanal çıldırıyor. Vallahi çıldırıyor. Ya sağ olsun arkadaşlar da seviyorlar bizi. Bu silahlar değişmiş arkadaşlar. Dur bakalım şuna da bir şey takılıyor mu? Bakalım. Lazer vereyim, lazer. Lazer veriyorum. Allah, vallahi lazer veriyorum arkadaşlara. Evet arkadaşlar. Dans 1 diyelim. Han Kanal iyice var ya, çıldırdı çıldırdı. Evet, iki de havaya sıkalım. Evet arkadaşlar. Evet. Bunlar da yeni yeni çıkanlardı. Başka yapacağımız bir şey var mı? Hemen onu kontrol ediyorum. Evet, yapacağımız bir şey kalmamış. Şimdi oyuna doğru gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Haydi MM2'ye.